6 euro 95 cent. Arkadaşlar 3 euro 90 cent. Bu 7 euro. Bu da 7 euro 90 cent. İnanılmaz pahalı burası festival ya. Yani bir yemek yemek için var ya, dünyanın parasını ödüyoruz burada. Buraya geliyorsanız iyi para alın gelin. Çok pahalı. Vay anam vay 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 vay. Şura var ya, ana baba günü olmuş ya. En kalabalık yer bura. En kalabalık bu. Şu anda. Hasta hasta geldim, inşallah daha beter hasta olmam. Ama para verdim yani sonuçta. Pahalı bir festival arkadaşlar, ucuz değil. O yüzden artık idare edeceğim yani. Şöyle takalım.
You know, God gave me funky. Some way. My man physical. Yeah. You know, take it back to the mother love. The mother, mother, mother. <laughs> Well, all right. <laughs> My groove is so plenty, you know, come from a back, you know. Like I said, was plenty, change the
Şimdi arkadaşlar benim buraya gelmemin en büyük sebeplerinden birisi de Mahmut Orhan'ın gelmesi. Ama o ta gece 10'da gelecek. Onun için